Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Dogecoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Doge'de güncel fiyat sıfır nokta sıfır yedi bin yedi yüz seksen beş seviyesinde ve üç gündür sağlam bir yükseliş görüyoruz. yedi bin dokuz yüz kırk altıda bizim direncimiz bulunuyor. Bu direnç bölgesi, e, üzerine iğneli bir şekilde bugün içerisinde denenmiş durumda arkadaşlar. Yükselişte sıfır nokta sıfır sekiz bin yüz yirmi sekiz seviyesine kadar geldi. Burası önemli bir direnç bölgesi. Kırıp üzerinde gerçekleştireceği bir kapanış doğrultusunda sıfır nokta sıfır sekiz bin sekiz yüz on seviyesine kadar yükseliş görme ihtimalimiz var. Tabii ki gün içerisinde tekrardan yedi bin dokuz yüz kırk altı direnç bölgesi denenme potansiyeline sahip. E, bugün itibariyle de eğer denenip hacimin artışıyla birlikte alımların fazlalığıyla yine sekiz bin sekiz yüz onu hedefleriz. Fakat bugün denenmezse sekiz bin sekiz yüz on, yedi bin dokuz yüz kırk altı üzerinde de kapanış gerçekleşirse yarın için deneme ihtimali yüksek diyebiliriz. Şöyle de bir durum var. yedi bin dokuz yüz kırk altı yine önemli bir şekilde de direnç bölgesi arkadaşlar. Kıramaz ve altında bir kapanış görür isek takip edeceğimiz seviye sıfır nokta sıfır yedi bin üç yüz. Altına bir kırılım gelmesi durumunda ise yedi bin kırk dört seviyesine kadar geri çekilme mümkün. Burası da önemli destek seviyesi. Altına kırılım gelirse tekrardan sıfır nokta sıfır beş bin dokuz yüz elli iki seviyesi bizim için geri çekilmedeki potansiyel hedef olur Dogecoin'de. Aşağıdan maliyetlenen kısa vadeli bir trader var ise aramızda, bizi izleyenler arasında bu seviye kar realizesi yapmak için gayet güzel bir seviyedir dostlarım. Bunu da belirtmiş olalım. Onun dışında Doge için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.